Brawl Stars karşınızdayım.
Yok yok, çok ayrıntılı değil. Sadece konular şöyle kabaca.
Ama daha Minecraft mod ne yapayım ben?
Ya biz de anlatırız zaten. Şunu yapacağız, şunu yapacağız, şunu yapacağız diye.
Ne bir çek Brawl Stars diyeceğim ben canım.
Evet.
Oh. Ya arkadaşlar, Mega kutunu açtım ve Rico çıktı. Çok kötü.
Evet.
Ay bu çıktı. Bu ne? Ne işe yarar bu?
You got juiced!
Sana içecek verelim.
Ama şey mesela böyle görüntü yapsa bile biz bir sonraki güne ayağımızdaki güne çekebiliriz yani.
Arkadaşlar dükkana baktım, şu inşaatçı Jack çıkmış. Ne?
Tabii ana dersleri vesaire şunları bunları yoksa.
Beni çağır balım diyor. Şu inşaatçı Jack'i çok beğendim arkadaşlar. Ne olacağım?
Ya zaten hani bize uyarlar. Çünkü ana ders olduğu için istersen evde insanlar
O astronot Sprout geliyor. Arkadaşlar büyük kutudan açıyorum. 3 yazdı.
tabii aynen aynen.
Ne yapayım senin?
İşte şey yaptım, konuları falan şimdi şey yapıyorum.
Şey ne ya? Haydut koltuğunu bitirdik.
Belki şu defteri verebilir misin? Oraya yazdım da onları bir yerine diğerine. Onları ben bir şey yapayım. Yani tek tek takip ediyorum da daha yeni işte üçüncü hafta şok falan diye şey yaptım.
Kabul edelim arkadaşlar.
Zaten ilk hafta ben aynen aynen. İlk hafta zaten biliyorsun biraz kavramlar var.
Abi ben Surge seçerim ya. Ben manyak mıyım? Nubali. Kulüpten mi acaba?
Yapabilecek bir şey yok. Kaçar bile yapıyorlar yani.
Nubali. Bir bakalım.
Normalde de olsa öyle yapacaklar ki. Hepsini yapacaklar yani.
Değil. Nubali.
Bir ekstra fotoğraf şey yapması lazım. Sağlaması lazım. Zaten iki günde oluyor. Yani ben de ilk hafta temel kavramlar falan var ya, zaten sağlık hastalığın değerlendirilmesi, bir de fizik muayene var.
Arkadaş Korkusuz 2'yi çağırma.
Ben dedim hani uygulama kısmında fizik muayene kısmını zaten göstereceğim diye düşünüyorum. Orada da bir hemşirelik eğitimi falan konuları falan da var burada.
Herkes seni seviyor Surge'üm.
İşte bir tane eğitim
Let your spirit soar.
Your speech, speech.
ya işte hocam
Bengaleng.
hepsini yapmasın.
Feel my wrath!
You are.
Don't touch my scrapbook!
Ya işte hani bunu daha çok uygulamaya almayı düşünüyorum bu hafta için.
Ha, baktım ki.
Oh, one for the collection.
Spike olmuş lan. Baktım ki. Şeytan.
What does this button do?
Yok yok hocam, onu şeyde yaparız ya. İlk haftada yaparız.
Yaşlı dedem, seni özleyeceğiz.
Başka zaten anlatacak bir şey yok. Ödev olarak da ben şey diyorum. Ya gelişim sahiplerinin değerlendirmeleri,
<laughs> Ben hazır oldum ve başlıyoruz.
Aynen oydu.
ya ölçeklenip onları yapmalarını isteyebiliriz.
Orada konuştuk işte foto muhabbetinden sonra. Şey dedik hani daha orada biz yemeğe gittikten sonra bitti zaten gülmüşüz.
Öyle bir şey
Hani onun performansını etkileyecek herhangi bir demoralize edici bir şekilde gülmemiştik. Orada bir takım bir konuşma olmuştu.
Öyle evet, onlar da olur. Ama üçüncü hafta zaten ben de bakım planlarıyla ilgili falan şeyler var. Taburculuk eğitimim var. Örnek bir taburculuk eğitimi. Ha, onlar zaten üçüncü hafta şey ikinci ünite demiştik ya, üçüncü ünite konusu.
Take it easy,
Bir de işte farklı kültürlerde yapılması gereken ödevler var. Onları araştırabilirler belki. Bir örnek bir eğitim istenen bakım planına işte girişimlerin bağımlı bağımsız olması yazabilir. Veyahut da hani gerekçelerini yazabilir girişimlerin. Sonra taburculuk eğitiminde kullanılan
Salak.
mesela seçtiğimiz bir şeyler onlar sunabilir diye not almışım. Üçüncü hafta zaten şu kavram
Gelmiyorum, gelmiyorum. Ne halin varsa gör ya. Dostluk maçı bu, dostluk maçı. Gelmiyorum ya.
Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim.
Direkt öldürdü.
Performansım bana göre çok
Hangi bakım planı?
Arkadaş bile değil, kulüpten bile değil ya.
kötü. Onu biliyorum.
Dahiliye mi?
Bir düşüş yaşadım. O düşüşte de potaya gittim.
Yok hocam, o bende.
Oradan birinci çıktım. Mutluyum. Kendimi göstermiş oldum.
Evet. Ha, siz bana onu bir eğer şeyse online olarak atarsanız.
Kaptan olarak seni seçmiştim. 2-1 galibiyet aldık.
Ya vardır da muhtemelen bende eski olabilir.
Aha Surge.
Aslında geri dönmeyi göstermiş oldum. Bu şekilde.
Ya hayır, istemiyorum ya.
Da şey yapmadım. Kasmadım alelacele olsun diye.
İlla mı ya?
Düşüne düşüne gidiyorum. Şimdi şey araştırıyordum.
Aa, soygun.
Kütüphane ile ilgili işte App Store'dan şeyler var mı?
Of.
Hani uygulamalar var mı? Onları yükletebilir miyim diye onlara bakıyordum ben de şimdi.
Ya bir
Burada size gösteremediğimi düşünüyorum bunu. Ama olmuyor.
ne istiyorsun benden ya?
Ya o da olur. Hani uygulamaya bakarlar. Tekrar tekrar bakabilirler belki.
Hadi arkadaşlar oynayalım.
Bilmiyorum yani, bir baktım da değişik bir şeyler var mı diye.
Derken gitmiş olmasın. İnşallah.
E tabii hocam ya.
Aa, Oxidix.
Yani inceleyeceğim, uygulamalara bakacaksın.
Oxidix.
Tabii bir de öğrencilerin çözmesi gerekiyor. Yabancı dil yani.
Öyle bir çok değil. Geçenlerde dediğinizde
Oha!
Bilmiyorum yani şey bir arada dururuz.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Böyle eğleniriz.
Abi bitti bitti, tamam bitti, bırak. Bırak.
Hı hı.
Ne yapıyor? Bir de alır.
Olmayacak
Alır seni seviyor. Alır.
Ya hadi be, yok et şunu. Ya arkadaş ben kaçıyorum, bu ne ya? Bir vurma, bir vurma. Allah'ını seversen bir vurma. Lan belası bir vurma ya. Of, yendim, çok güzel yendim. Penny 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 Penny.
O nasıl geçti bu öğlen baba?
Yapma yapma yapma. Oh.
Belki dün ben senden ne var ben?
Enteresan.
Niye yaptın sen beni? Ses çıkarıp diye. Ses çıkarmadım oynayamıyor.
Surge.
He? Vallahi döverse bir daha yapma.
Neyse bakalım elimizden geleni yapalım da. Geçerli olur. Olsun hocam, Allah bilsin.
15, 16 enerjilik.
Tamam hocam, sağ olun.
Colt. İkinci olursak iyi.
Ona göre ben ayarlamalarımı yaparım.
Sürekli deniyorum. Bu Surge de neymiş ya?
Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Hadi bay bay. Vallahi iyi de hoca ya.
Of, yenemeyiz, bırak.
Kitap falan çok zor geldi ya. Hafta sonu yapmaya çalıştık ama.
Of, yendik. Hem de 16'yı. Hiç bize saldırmadı bak.
Evet öyle mesaj atmış ama çok şey değildi yani.
Wow. İyileşmeydi.
Ya zor da hani kitap ya şöyle bir şey hani çocuğa gösterirsin yapamaz, tamam onu zaten bir şey demiyorum da.
Hiç görev yok ki.
Yani işte çok temel şeyleri verip de böyle soruları çözmesini beklemek bu da çok gerçekçi olmuyor yani.
Bence hesaplaşmadan çıktı.
Ya ben
Alo.
Hangisini
Ne
ya
yükseltsem ki?
yapıyorsun?
Of, bu da yükseltilecek.
zaten muhtemelen var ya zaten bu online dersin en önemli ifşası bu oldu yani.
Al yükselt, hepsini yükselt. Her yerimi harcıyorum zaten. Her şeyimi harcıyorum, bu ne ya? Sonra şey yetmeyecek.
Yani
Bir daha mı güçlendireceksin ya? Al güçlen.
Serhat bir şey söylemek istedi Senin
Of. Ay bitti. Bitti. Para bitti. Para bitti gitti.
gitmiş olan arkadaşlar için. Arem de
Ha başka? Güçlendirecek karakter yok.
aynen.
bize verdikleri motivasyon, duygu olarak gerçekten çok iyi insanlardı.
Of.
Bizimki de öyle ya. Öğretmen yaz diyor ya bilmiyorum bugün dinlediniz mi dersi işte çiziyorum diyor.
Otomatik işlem.
Bunları yazın diyor, çiziyorum diyor.
Kalp.
Çocuk dersi dinlemiyor, ödevi yetiştirmeye odaklanıyor yani.
Sıfır. Hayır hayır hayır.
Şey oldu ya yani evet. Ama bugün var ya bir İstiklal Marşı için hocanın çektiği vardı.
İyi tamam abi ya.
Ay var ya gül gül öldük ya.
kazanmak zorunda ki potaya gidip kendini
Ya diyor ki başta dönem açılıyor İstiklal Marşı'nı okuyacağım dedi. Fotoğraf çekeceğim dedi. Neyse bunlar ayağa kalktılar falan filan.
Ondan sonra neyse oturdular. Sonra bir sonraki derse dedik bir bu dedi sadece dört kişi dedi.
Ya bir yazma, bir hazır ver ya. Çok da vaktim yok.
Diğerlerini çekmeye, denk getirmeye çalışıyor ama sürekli görüntü değişiyor, tamam mı? Sen sus, sen otur, sen kalk, sen konuş.
Abi illa mı?
Öyle öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim diye birisi yazık sürekli konuşacağım diye.
Oh be, çok şükür. Ben onu saldırırım arkadaşlar.
Ya böyle var ya kadına işkence ya, yemin ederim herhalde çekmemiş.
Oho saldır. Noob lan. Sen noobsun noob.
Evet, evet.
Daha hesaplaşma.
Ha. Ha, işte o. <laughs> O işte yazık kadın bir türlü yapamadı. Sonra tam oldu derken görüntüyü bu sefer kaydedemedi. Bir şeyler bir şeyler oldu. Yazık ya, teknolojiyle imtihan tabii tabii yani. Ben onlar kadar Zoom'u kullanmayı bilmiyorum açıkçası. Yani mecburen. Öyle ama genel olarak güzel. Yani vallahi mutluyum işte, çok zor ya. Keşke açılsaydı okullar vallahi iyi olurdu. Yani kesin. Öyle. Öyle öyle hocam. Hı hı. Tamam, görüşürüz. Gene şey yaparsın.
Wow.
Gel, bu arada şey yaptınız mı?
7 enerjiyim.
İlişkinizi kestiniz mi? İyi, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ya abi neden sıkmıyor? Sıksana manyak. Çok yavaşım ya. Ya bir vurma, bir vur.
Meğerse ona da herhalde mesajmış.
E gel.
Sen
Yap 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 yap. Yapma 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 yapma. Oh.
salaklar.
195 canla yendim, yemin ediyorum.
Kraldan çok kral çoklar. O zaman
Ha işte bu kadar. Ho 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 ho. Gitmem gerek.
enteresan. İyi, hadi hayırlı uğurlu olsun. Bizimkiyle ilgili de bir şey yok değil mi? Yönetim kurulundan falan geçti.
Gitmem gerek. Tek mi yapsak acaba? Yok me.
İyi, hadi hayırlı uğurlu olsun hocam. Allah inşallah başarılı profesörden
Somebody call for.
Onda bir şey kalmadı inşallah. Bir tezimiz kaldı. Ha gayret. Ya işte şey yapıyorum ben.
Wallasın, Poison, Galasın.
Ya şey yapıyorum.
Buradasın, Galasın, ha?
Vallahi artık ya evde bakarım ya da başka bir şeye bakar, bir şeylere bakacağım.
Hı?
Ne yapacağız?
Hı hı.
Demişken
Öyle hocam.
dokunma. Ama kendimi
Öyle kaldı.
şöyle bir şey yapacağım.
Ha.
Ayyüce. Sen çık şöyle kenara. Çevrimize gel.
İşte başka bir sorun yok yani. Kendimize
Geri geldi ama şimdi bizim bu sınıfın haylaz çocukları var. Haylaz çocukları biz
Hı hı.
bakalım burada bizim önünde nasıl
İyi hocam. Yok yok hocam, hocam hiç yok yok, girmeyin konuşmayın.
Nasıl? Abi.
Öbürüne de yani süre vardı bir sürü.
Ya nasıl aldı, imkansız? Abi ya.
Yani o da bir risk. Bilmiyorsunuz ki yarın öbür gün de hadi sokağa çıkma yasağı var deseler ne yapacaksınız?
Of. Nasıl olabilir ya?
Veya başka bir şey olsa mesela.
İmkansız ya.
Boş verin, bir an önce şey yapayım gitsin. Aynen.
Öf, keşke ben oynasam keşke.
Öyle. Öyle hocam.
Hiç kimse bana zarar vermese keşke ya.
Hadi bakalım.
Hadi Dynamike al şunu ya.
Ya hocam onu da işte şey yaptım.
Bir alamadım.
Bir ay önce kadar falan mesaj attım.
Sen de buralarda çok
Dedim böyle böyle hala daha hani şeyde görünüyor, editörde görünüyor diye.
Ya korusana manyak.
Ondan sonra onlar da ha uyarılarınız için sağ olun deyip hakemlere atmışlar. Hakemlerde diye statüsünde görünüyor.
En son sabahla çıkarım ben işte.
Ama şey bir ay oldu diye ben birazcık daha bekliyorum açıkçası. Yani şöyle bir iki hafta daha bekleyip ondan sonra tekrar sormayı düşünüyorum. Ya da bilmiyorum, direkt sorayım mı acaba? Hı hı. Hı hı. Ya işte hocam unutuluyor, bir şeyler oluyor. Bir de bunlar şirketlerle anlaşıyorlar. Oraya geliyor onlar ilaç almaya. Bir şeyler bir şeyler oluyor hocam, ben de bilmiyorum. Hı hı. Yani olumsuz bir şey gelmedi şu anda. Hani bilmiyorum, bakalım, ben yine bir mail atayım da baktım daha 2-3 gün önce baktım. İşte dedim bir ay olmuş. Hani birazcık daha beklesem falan diye düşündüm. Ama şey yapayım yani artık atsam da olur.
İşte yemekler şöyle olsun, böyle olsun mu?
Hı hı. İyi hocam, hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hı hı, görüşürüz. İnşallah hocam, hadi hoşça kalın.
Koru bir koru. Kazanamayız. İmkansız. İşte yani.
Eşimle kısa bir Avrupa turu yapmam gereken yaşta Cumhurbaşkanı 600 lira daha ucuzdu diyerek A101'den çıkıp BİM'e gidiyorum.
Hiç yaramadı daha. Ne ya? Aa, kraliçe geldi. Oh be. Yok mu başka?
Ben sinirleniyor, eve buluyor diye ben uyarıyorum.
Belki gördün mü hareketini?
Bana kızıyor.
Belki. Babana bir daha öyle bir şey yaptığını görmeyeyim.
Ben, hayır, bana ben uyarıyorum sadece.
Tamam mı? Özür dile. Video mu çekiyorsun?
Ben uyarıyorum.
O zaman bize söyle video çektiğini.
Video çektiğini söyle tamam.
Ama bağırmana gerek yok yani.
Tamam tamam. Kraliçe geldi yazıyor. Ne yazıyor acaba? Kanalın adı. Aa, kanalımı soruyor.
Duydun mu şunu ya? Eskişehir'de. Ama Eskişehir'de değilmiş bunlar.
Süper.
Eskişehir'de yaşamıyor.
Pro. Ah.
Sevgilisiyle mi? Kimin sevgilisi?
Kendi sevgilisiyle.
Bir dakika arkadaşlar. Bir şeye bakacağım.
Kendi sevgilisiyle pardon. Kendi sevgilisiyle.
Kızlarım vardı ben yokum.
Oturuyor şey diyor.
Sen.
Hayır,
Olmuş mu bebeği?
hayır, şimdi telefon.
<laughs> Baktım ki.
Eskişehir'de 14 yaşında sevgilisi sevgililik yapmak zorundasın diyerek cinsel ilişkide zorla çektiği iddiasını tutuklu yargılanan Adnan 28 çarpma cezaevinde Hasan Hüseyin Kınık.
Arkadaşlar Colette de hiç güzel bir karakter değil. Yemin ediyorum. En güzel karakter ne? Çok tatlı. Bir de 2000 vuruyor. Tatlı olduğuna bakmayın, 2000 vuruyor.
Kadının sevgilisi 48 yaşında.
İzleyin şimdi, 2000 vuruyor bak.
Oha, 14-48 oha.
Gördünüz mü?
Mahkeme görüyor musun?
Adam bir hamlede yeniyor yemin ediyorum.
Yollamış yani.
Hüseyin Kınık ile buluşmak için bir apart daireye gitti.
Boss.
İddiaya göre çocukların bir başka odaya götüren A, bir süre 14 yaşındaki kızımı yapmak zorunda diyerek Kınık ile cinsel ilişkiye zorladı.
Canı azaldı. Canı azaldı 1600.
Annesinin kıyafetlerini çıkardığı çocuğa Hasan Hüseyin Kınık cinsel istismarda bulundu. Üçüncü kızın rehber öğretmenine yaşadıklarını anlatması üzerine şikayet. Görüyor musun?
Hı.
Aileler.
Kim veda edecek? Master Chef. Boom. Elendi. Ding ding ding. Çok güzel savaş. Hadi. Hazır verelim.
Gülünç ya. Baksana.
Çıkayım ben o zaman. Bir dakika. Çıkmıyor.
<laughs>
Çıkıyor arkadaşlar. Neyse ya.
Oha.
Hadi be hazır versene. Allah Allah.
Yakında üye olana cennette tapu hediye kampanyası başlatıldı.
İlla kanalımı yapmama gerek yok ki. Şu başka. Nutella. Perfect. Hiç gramatik var mı sende?
Ya paylaşmayacağım.
Yo yo. Ben de varsa dici dici u. U. P P. Hadi hazır ver. Of, abi ben oynayacağım bu hazır vermezse bak. Hazır. Abi hazır versene. En iyi çıkma. Ya ben ne yapayım? Gelmiyor. Ben de kendim oynarım yani. Hemen arkadaşlar. Parti ne de? Gerçekten YBC değil arkadaşlar. Gerçekten YBC değil. Böyle yalan atıyor. Aslında Türk ama. Oo teşekkürler. Kutuyu kırdım benim için. Dostum benim. Lugi. Ezgi Çetin var. Oha gerçekten mi lan? Yok artık tanımıyorum ki ben onu.
Bakalım kimler açabilecek? Nasıl açılacağını biliyor musun? Evet. Nasıl açılıyor? Şöyle alıyoruz.
I got him, I got him, I got him.
Evet arkadaşlar.
Ben
Çayın oturuyor musun?
evet. İçiyor musun? Var bir tane çıkar. Fuat. Ne oldu?
Şimdi
Ben çok istiyorum. Artık ne olur ne istiyorum. Yoruldum bugün ya.
İki hep öyle
Bugün bir saat böyle laf anlattım.
Ne oldu?
Olacak. Oldu gibi yani. Oldu.
Niye aramıyorlar?
Ya çok bir dolandırılmışlar. Dün dolandırılmış. Cuma günü. Dün dedim ya anne.
İşte bu. Bu böyle yapılır.
Arkadaşlar araba.
Just senin Just'una be.
Hanımına BMW X1 alıyor.
Allah Allah.
Adam.
Just'una da başlarım Surge.
Mesela araba istiyor.
Sıfır mı?
Şaka yaptım be.
İkinci el canım.
Çok güzelsin sen.
Sıfırdan pek dolandırıcı.
285 bin liraya.
Tuk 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 tuk.
Dinle. Cuma günü alıyor.
Neden 3000?
Cuma'dan önce notere gidiyorlar.
Jeke jeke jeke.
Tamam mı?
Oh yeah Frank.
Ondan sonra noter diyor ki bakıyorlar sıra var. Ondan sonra diyorlar ki Cuma'dan sonra gelelim.
Oh my baby it's football.
Ondan sonra. Hani ben Cuma günü oradaydım ya. Öbür kardeşi yapıyor. Bu adam değil. Yani iki kardeşler, kardeşinin hanımına iki.
Aa tekrar olabilir.
Abisiyle görüştüm.
Hayır hayır abi tekrar olmasın.
Ondan sonra zaten bunların bir sıkıntısı vardı belli.
Tekrar olmasın.
Yani gittim. Sonra biz de görüştükten sonra bu da gidiyor notere. Saat 4 gibi arabayı alıyorlar.
İlla. Aga savaşlara bakalım.
Adam diyor ki araba diyor
Aga savaşlara bakalım aga.
araba ile diyor ben diyor eşyalarım var diyor.
Birinci oldum yok mu?
Bırakayım diyor.
Tersten doluyor.
Yani gideyim diyor.
Ağlayacağım derken.
Yok mu?
Bu da bunlar da güveniyorlar yani. Tamam diyorlar, noterin önündeler.
Ne yapsak arkadaşlar?
Satışı yapıyorlar. Adama güveniyorlar. Adam böyle hacı hoca bir tipli bir adam.
Aha.
Ondan sonra neyse dur.
Bir dakika.
Arabaya
Arkadaşlar izleteceğim. Yine izleteceğim.
ondan sonra
Çok güzel.
arabanın altına silah gibi bir şey koyuyorlar.
<laughs> Çok güzel yendim ya. Şuna bak arkadaşlar.
Bunlar.
Bakın bakın nasıl yendim.
Kuru sıkı silah.
Kendi silahları.
Ya kendi değil, ne olduğu belli değil. Sonra onlar arabayı alıyor.
Aha.
Polise ihbar ediyorlar bunları. Araba biz sattık ama içinde silah var.
Arkadaşlar çok iyi ya.
Bunlar FETÖ METÖ konuşuyorlardı. Bize zorla aldılar bizden arabayı. Bunlar FETÖ mensubu herhalde diye.
Çok güzel.
Polis saat gece 12'de bunların kapısına geliyor.
Oha.
Bakın nasıl. Bunu geçenler için söylüyorum.
Arabanın altına bir bakıyorlar. Silah var arabada.
Oha. Şeytan bak neler bu ne?
Arabayı alıyorlar. Otoparka götürüyorlar. Ondan sonra tamam mı?
Boom headshot.
Oha ne taşın?
İşin garip tarafı eski sahipleri arabaya bizi sahtekarlıkla aldınız diye mahkemede tedbir koyduruyor.
Boom boom headshot.
Parayı ama adam diyor ki ben parayı verdim, satışı verdim.
Nobali orada bekliyordu oğlum.
Yok diyor bunlar zorla aldı bizden diyor bilmem ne. Tedbir koyduruyorlar.
Oha.
Başımıza silah dayadılar bilmem ne. Bir de suç duyurusunda bulunuyorlar.
Haftayı falan başına giden ilk insan. E noter.
Hayır. Diyor ki ben diyor mecbur diyor vermek zorunda kaldım diyor.
Arkadaşlar bakın nasıl yendim izleyin.
Noter biliyor belki adamın durumlarını diyor.
E tamam ver paramı al malını.
Ben o şimdi işin içine artık devlet giriyor ya silah var şeye, kamu davası dönüşüyor.
Tamam. Ha. Aa,
Kamu davasında mahkeme sonuçuna kadar araba otoparkta.
Bakın arkadaşlar.
Alamıyorlar.
aa, para da gitti.
Para da gitti. Araba otoparkta. Adamların şimdi FETÖ diye bilmem ne iftira attı diye hesaplarını incelemeye geleceklermiş.
Bakın arkadaşlar nasıl yendim izleyin.
Esnaf ya bir de bunlar. Daha önce bir de bunlar FETÖ soruşturması geçirmişler.
Aa.
Adam da bunları biliyormuş. Şebekeymiş ya bu.
Oo 195 canlı.
Onlar tutsunlar.
Nasıl arkadaşlar?
Hayır ya, bu arabayı alanlar.
Tamam.
Bence güzel.
Onları devlet bilmiyor mu onları?
Neyse arkadaşlar videomuzu kadar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ya biliyor ama adam diyor ki zor yani kamu davasına dönüşüyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ayıkla pirincin.